Merhabalar değerli dinleyenler. Zülfü Livaneli dinleyeceğiz. Seyhan. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Bahar gelir, yaz gelir, bahçeden kiraz gelir. Görmezsin sen küçüğüm, öter tarla kuşları, rüzgarlar ıslık çalar, duymazsın sen küçüğüm. Esen yel dağıtmaz artık saçlarını, gün batımı solgun bir hayal. Dünya dönmüyor artık senin için, güzel gözlerin kapalı, yatarsın upuzun, ıssız bir bahçede, gölgesinde ulu zeytinlerin, bir mavi körfez. Ağaçları yaşatan doğa, niye çiçeği soldurur bilinmez. Küçüğüm, ah küçüğüm, pembe ayaklarını öptüğüm bebek, ah bacım, sonsuz acım, kısası kıyamete kalan kınalı kuzum, elveda, elveda. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada abone olan arkadaşlarıma teşekkürlerimi ve minnetlerimi sunarım.